Hoş geldiniz. Bugün 29 Mayıs 2022 Pazar ve İstanbul'un fethinin, İstanbul'un Türk egemenliğine geçişinin yıl dönümü. O yüzden iki tane kitapla geldim bugün buraya. Birisi İstanbul'u kazanan adam, fetheden adam, dünyanın en büyük komutanlarından bir tanesi Fatih Sultan Mehmet Han. Diğeri de İstanbul'u geri alan, kurtaran adam, dünyanın en büyük komutanlarından bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk. Her ikisini de saygıyla anarak başlıyorum bu 29 Mayıs Pazar programına. Bugün efendim artık geride bıraktığımız, oldukça zaman geçirdiğimiz ve geride bıraktığımız ki 11 civarında program yaptığım erken rezervasyon indirimlerinden sonra elimizde ne kaldı programı yapıyorum size. 29 Mayıs Pazar günü 7-12 Haziran için, şu önümüzdeki hafta için çok hızlıca size 5 tane fırsat oteli getirdim. 5 fırsat her şey dahil oteli. Bu fiyatları bir de artık bulmak mümkün değil. Son kez belki de yakalıyoruz bu kadar fiyatları. Çünkü bu 5 otelin, her şey dahil 5 otelin hepsinin fiyatı 7.000 liranın altında. İşte 7.000 liranın altında 5 her şey dahil 5 gece 7-12 Haziran büyük fırsat. Yani o anlamda bakılırsa büyük fırsat otelleri az sonra karşınızda olacak. Şimdi şu söylenebilir elbette, 7.000 lira az para mı? Değil tabii ki. Yani hepsi, bu konuştuğumuz rakamların hepsi çok büyük paralar ama bugün artık erken rezervasyon da bittikten sonra Türkiye'de gelinen nokta, fiyatların geldiği noktada otellerin bu fiyata bulunması çok kolay olmayabiliyor. Bu otellerle ilgili başlamadan önce size bir uyarım var. Bunların hepsi fiyat, fayda, fiyat, performans oteli elbette. Dolayısıyla beklentileri ona göre kurmak gerekiyor. Yani bu fiyattaki otellerden böyle uzay boyutunda beklenti sahibi olursak ve o şekilde gidersek o vakit mutsuz oluruz. O yüzden hani beklentiyi doğru yere koyup bunu bir fırsat olarak değerlendirip bir ekonomik fırsat yarattığımızı düşünerek bu her şeyi dahil otellerde 5 gece tatil yapmak mümkün. 2 kişilik fiyatlar vereceğim ve her verdiğim fiyata 12 yaşına kadar bir çocuk da dahil olacak. Yani 2 yetişkin, bir de 12 yaşına kadar çocuk dahil, her şey dahil fiyatlar. İlk otelimiz Marmaris'ten Poseidon Otel. Çok severim. Siteler bölgesindedir. Marmaris şehir merkezine çok yakındır. Önü, tam önü plajıdır ve çok güzel bir denizi vardır. Çok güzel bir plajı vardır. Biraz kalabalıktır, biraz sıkışıktır. Alan dar çünkü. Ama yine de denizden istifade edebilmek adına o da çok yakın olduğu için çok kolay bir bağlantı, çok kolay bir git gel var otelde. O manada keyifli. Her şey de dahil üstelik fiyata. Elbette böyle hani 25 bin, 30 bin, 35 bin liralık seviyelerdeki büfeleri bulmanız mümkün olmayabilir. Buraya dikkat. Ama yine de bence gayet yeterli bir fiyat. 5742 lira. 5742 lira 7-12 Haziran İki yetişkin, bir de 12 yaşına kadar çocuk her şey dahil fiyatı. Marmaris'e gidiyoruz. İlk fırsat oteli Poseidon Otel. Bunlar tezgahtaki son fırsatlar muhtemelen. Yine aynı tarihler 7-12 Haziran'da bu kez Kuşadası'ndan çok güzel denize sıfır bir otel önereceğim size. Ephesus Resort ismi. Efes Resort ya da Ephesus Resort. 5984 lira. Artık bu küsuratları yuvarlarsak 6000 lira diyebiliriz. 6000 lira 5 gecelik her şey dahil fiyatı. 2 yetişkin ve 12 yaşına kadar bir çocuk dahil. Ephesus Resort da hiç fena olmayan bir otel. Bu buradan bakıldığında, bu açıdan bakıldığında oldukça güzel bir tesis. Önü plaj, denize sıfır. Güzel imkanları da var. Hiç fena değil. Bu fiyatta değerlendirilebilir. Dediğim gibi beklentileri belirli bir seviyede tutarak. Ephesus Resort Kuşadası.
Şimdi sizi Side'ye götüreceğim ama bu otel denize sıfır değil. Kendisine ait bir plajı var. Şemsiyesi, şezlongu falan her şeyi var ama denize 600 metre mesafede. Belirli zamanlarda otelden plajına, plajdan otele servis koyuyorlar. O servisle gidip gelebiliyorsunuz ya da 600 metre yürüyebiliyorsunuz ama özellikle Temmuz Ağustos'ta oldukça sıcak olabilir. Hani o manada biraz sıkıntı yaratabilir yürümek. Side çok güzel bir bölge, çok kumluk, çok keyifli bir bölge, çok güzel bir plajı var bu otelin. Biraz eski bir oteldir. Yani böyle 1990'lara ait bir yapısı vardır ama ben çok severim o yapıyı. Çünkü o yapı aslında daha geniş odalardan, daha az gösterişli olmakla beraber daha sağlam <laughs> mobilyalardan falan oluşur. Benim sevdiğim bir tarz o. Belki yaşımdan, belki eski otelci olduğumdan. Linda Resort Side'ye birlikte bir bakalım. 600 metre denize. Fiyatı da 6329 lira. Buyurun. 29 Mayıs günü, Mayıs ayını bitirirken Haziran için 5 tane 7000 liranın altında her şey dahil otel getirdim. Fırsat gibi 5 otel bu. Dördüncüsündeyiz efendim, Alanya'ya gideceğiz. The Marvelous Hill. Otel geçen sene hizmet anlamında biraz böyle sallandı, gitti geldi falan ama bence sonra dengesini buldu. Şu anda iyi bir noktada gibi gözüküyor. Ben hani şu geldiği noktayı bu fiyatıyla karşılaştırdığımda makul, mantıklı buluyorum. Denize sıfır, kendisine ait bir plajı, kendisine ait şezlongları, şemsiyesi olan çok güzel bir otel. Çok da lüks bir inşaat. Böyle inşai anlamda işte mermerleri, parıltıları falan gayet keyifli bir oteldir. 6552 lira bir fiyatı var. 7-12 Haziran'da iki yetişkin, 12 yaşına kadar bir çocuk dahil. Birlikte bir Alanya bakalım. The Marvelous Hill Alanya. Buyurun.
Erken rezervasyon şansımızı kaybettik. O günler geride kaldı çünkü biz Kasım'dan ta Nisan ortalarına kadar uzun uzun erken rezervasyon anlatmıştık. Kaçırmayın bu fiyatları diye. O fiyatları kaçıranlar için böyle son dakika bir şeyler üretmeye, çıkartmaya, devam etmeye gayret ediyoruz. Tekrar söylüyorum, beklentinizi doğru kurmanız gereken 5 otel bu. Bu grubun en pahalısı 6700 lira seviyesinde. 5 gece 7-12 Haziran her şey dahil 6700 lira. Kendi plajı var, şemsiyeleri, şezlongları var ama otele 180 metre mesafede. Bu otel yönetimi de yine 180 metre bile olsa servis yapıyorlar. Yani otelden plaja, plajdan otele belirli saatlerde servis var. Ama 180 metre yürünemeyecek bir mesafe değil. Yani çok uzak bir yerden bahsetmiyoruz. İsmi Nova Park Otel. Geçen sene de önermiştim. Özellikle ekonomik bir her şey dahil arayan kitle için, her şey dahilin ekonomik tarafıyla ilgilenen kıymetli izleyicilerim için işte Nova Park Otel'de belki de kaçırılmayacak son günlerini yaşıyor. Bu fiyatla 6700 lira fiyatla. İki yetişkin, 12 yaşına kadar bir de çocuk dahil bu fiyata Nova Park Otel Side.
Evet, bu fırsat bölümünün sonuna geldik. Mayıs'ın son günlerinde Haziran için 5 tane 7000 liranın altında her şeyi dahil anlatmaya çalıştım. Böyle son dakika yakalamak isteyen kıymetli izleyicilerim belki değerlendirebilirler. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğendiyseniz şu işareti esirgemeyin ve yorum yapın. Yorumlarınıza 48 saat içerisinde yanıt vermeye çalışıyorum. Çarşamba günü Türkiye'den ucuz yurt dışı tatil seçeneklerinin üçüncüsünde birlikte olacağız efendim. Görüşmek üzere.